Sizlere de tavsiye olarak açmaktan ziyade keşfedin arkadaşlar. Bunun üstüne çıkmayacağım ama kaplumbağamızı <coughs> hatırlıyorsunuz şu üstte sevgili dostlar. Muhteşem bir kaplumbağa var. Şimdi geliyoruz. Şu kanalı göstermiştik. Bakın ne kadar güzel. Orada kırılma, çıkılma bilmem ne yok arkadaşlar. Şunların hepsi kanal buraya oturtulmuş. Bir figür temsil ediyor olabilir. Şu şekilde göstereyim. Bunun altında da giriş muhtemelen vardır. Dediğim gibi zaten giriş oradan diye düşünüyorum ama burada tek bir mezar olduğunu da zannetmiyorum. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Şuradaki yapı bakın. Evet, tuzak olayı burada yapılmış tahminen arkadaşlar. O zaman bu giriş az önce gösterdiğimiz buradan yandan verilmiş olabilir. İşaretleri net okuyamadan geçtik.